Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte teknoloji tasarım ödevim için kapak hazırlayacağım. İlk sayfaya kapak. Ben siz birazcık yaptım şöyle. Böyle damla damlaymış kıbı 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 yapıyorum şu anda. Boyuyorum. Artık 7. sınıf oldum ağlayacağım. Çok büyüdük ya. Bir dakika arkadaşlar. 8 oldum. Şöyle nasıl yapmayı düşünüyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Ama şu an az önce yaptığım damlalar var ya. Gölgelendirme olarak bu açık pembe ya. Ben bununla boyuyorum. Gölgelendirme olarak bu kapalı pembeyle boyayacağım. Nasıl yapacaktım oğlum? Bir dakika ben şunu yazayım bir. Bir tane kadından ilham alarak yapıyorum.
Annemde falım verdim ben.
Hı.
Bir de falım da aldım. Bak orada şöyle hani normal şeker gibi açalım.
Tamam hadi sus. Heh. Şu böyle damlanın altına böyle çizgi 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 yapacağım. Böyle kare kare kare. Sonrasında teknoloji yazacağım. Sonra da süs ekleyeceğim işte bu kadar. Şöyle bir şey görebiliyorsanız artık. Böyle bir şey. Bunu yapmaya düşünüyorum. Şöyle parıltı ekleyeceğim, yıldız ekleyeceğim, kalp ekleyeceğim. Böyle böyle şeyler ekleyeceğim işte. Şu anda boyuyorum. Bu arada kalemime bakar mısınız? Minik minik kedi var. Göstermiştim zaten. Bu da o diğer lisalı kalemim de şimdi göstermem de. Boyuyorum. Arkadaşlar artık nadiren video gelebilir. Çok emin değilim, nadiren video gelebilir. Bir gün bir gün de gelebilir. Yani her gün gelebilir. Her gün 2 tane video da gelebilir. Her gün 5 tane video bile gelebilir. Bazenlere video gelmeyebilir. Böyle karışık karışık rastgele ilerliyorum ben. Her boş olduğumda video atacağım artık bundan sonra. Mesela bugün 2 tane video gelebilir. Bu birinci videom. Başka bir tane daha video gelebilir. Nereden bileceğiz?
Orada son tatlı olan sakızlardan 3 tane oldu. Her
Rüzgar.
<laughs> Eda.
Eda çık git. Hı.
Tamam. Hemen hemen bitirmeyelim. 3 tane.
Tamam hadi sus, tamam sus hadi sus. Sus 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 sus.
Bu izleyiciler çok sıkılacak ya. Şarkı açayım da dinleyin. Şarkı açsana Ela.
Senin sağ var ya.
Telefonunu getir.
Telefon babam götürdü, hat ekleyecek.
Doğrudur, bundan açacağım.
Onda yok ki.
Yo, evet var.
Doğru. Ama normal YouTube yok.
Kızım Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O ne olmuş lan buraya? Gule gule zemzem. Şimdi ne açayım? <laughs>
Ruj, oje.
Çocuk şarkıları olmasın, yok o değil. Blackpink Jupe açacağım.
Açma.
Pink.
Senin.
Jump. Şarkıyı söylemiyorsun Ela. Açtım.
5 kapı kazanma şansı Nescafe Express'te seni.
Sesini yüzde
Açtım ya.
I'm not that easy to tame. You should see me under these lights, all my tears turn to ice. That's the sweetest escape.
Jisoo'nun partları bu şarkıda niye bu kadar az ya?
Every time the feeling kicks in, I might stay through the night.
Ay.
Bet you get it now, rock that to the night.
Neyse.
착각하지 마 누가 누군지. Think you ready that? Guess we gonna you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Ela söyleme. Söyleyince çünkü görüntüm bozuluyor.
O zaman o bak böyle.
So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got the shit that you like. So come up with me, run up, jump.
Cam cam.
Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me up in up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters. Gotta go all gas, no brakes, yeah. Breaking out of this system.
Sister.
Breaking out of this cage, yeah.
Eda gelmiş odaya.
Bet you get enough. Ain't that enough? 순간 잊지 마 누가 누군지. Oh, think you're running up. Guess we gonna walk it, talk it. 눈 감고 하나 둘 셋.
Ela içinden söyleyeceksin.
뛰어. 뛰어, 뛰어, 뛰어.
So come on with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Watch me open up the place. Wanna see you bumping, baby, bouncing to the bass. Blackpink in your area.
Hiçbir şarkıda eksik kalmayan o söz cidden. Tamam. Boyadım bakın. Şöyle oldu. Gözükmüyor galiba ama perdede şey var.
Bakın, bir yayın uygulamasına ayrı ve bir müzik uygulamasına ayrı ücret ödeyebilirsiniz.
Böyle oldu.
Ya da 29 lira 99 kuruşa size her ikisini de sunan YouTube Premium'u tercih edebilirsiniz.
Şimdi şöyle bu renk ama bunun ucu yok şu an, ucunu açacağım.
YouTube Premium.
YouTube Prime. Prime. Ne açayım? Yıldızsız Love mu açayım? Yanlışlıkla Stores video açıldı. Ice Cream açacağım.
Az görmüştüm. Bu sefer espri almayı özlemişim ben.
Come a little closer, 'cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
Selena Gomez.
Snow cone chili, get it free like Willy. In the jeans like Billy, you be popping like a willy. Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me. Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only touch, yeah, to get me melt.
He's a favorite, I always gotta pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no. Get it, flip it, scoop it, do it like that, yeah, yeah. Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah.
Kapibara.
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
Uf ya, Lisa'nın yeşil saçlı halini özledim.
Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream. Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah. 미친 듯한 속도 in my life, rah. 너무 빨라, 너는 비교 원한다면 그냥 지름, millies, billies, 매일 버름. 한여름 손목에 얼음. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you Lisa, Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a threesome. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you Lisa, Mona Lisa, kinda Lisa needs an ice cream and a threesome.
Bu arada en sevdiğim Lisa'dır. Blackpink üyesi olarak.
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'. Ice on my wrist, yeah, I like it like this. And I'm nice with the cream, if you know what I mean. Ice cream, ice cream, ice cream.
Ice cream. Ne açayım?
Nereden bileyim ben?
Bombayı açacağım.
Hayır.
Açtım bile.
Blackpink in your area.
Gölge gölge gölge.
Blackpink in your area. Ain't a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click clap, bada bing, bada boom.
Klik klik.
문을 박차면 모두 날 바라보. 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡. 지금 날 위해 축배를 짠짠짠. Hands up, 내 손에 바라볼라 해니 네가 말로만 듣던 걔가 나야 Jennie.
Ben niye olması olur?
Back to the peak 어디서든 특별해. 쳐다보도 말 gonna wanna dance like 따라라란딴 따라라란딴 불러봐. 좋아, 이 분위기가 좋아.
Ha, pembe oldu oluyorum. Neyse, en sevdiğim renk de pembedir bu arada. Tüm renkleri severim ama en çok pembeyi.
정말 반했어. 오늘 밤 너와 춤추고 싶어.
Boombayah. Yeah, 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 boombayah. Yeah, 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 boombayah. Yeah, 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 yeah.
Şu an düşünüyorum.
Boom, boom, ba, boom, boom, ba. Yeah, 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 yeah.
Bir dakika, ben o videoya bir daha bakacağım. O yüzden yanlış bir şarkı kapanacak.
Hiç bilmediğim konular var, gel.
Geliyorum bir dakika. Bir işim vardı. Geri geldim. Şimdi böyle böyle çizgiler çıkacağım. Çünkü ben malım. Okey bıcı. Hadi abla be, yarım saat uyuyamadım. Ne diyor oğlum? Yanlış yaptım. No, yanlışlık. Okey. Okey. Devam. Hadi. Yarım saat ben bir de bununla uğraşacağım arkadaşlar. Düz çizgilerle. Normalde yamuk yamuk düz çizgiyi bile zor zor çizerim. Sinek çık git. Dedim ağzına çarpacağım bir tane. Bok gibi oldu. Silgin nerede benim? Burada. Oldu. İlk çizgim. Kırmızı çizgim. Buradan başlarsa ben de buraya yapsam. Evet, buraya yapacağım şimdi de. Ama bir sorunumuz var. Bacım sen burada yapışına şöyle, tamam mı? Bakayım yapışıyor musun? Ay, bastırmam lazım. Telefon yapışıyor mu? Telefonla bastırması lazım. Telefon bastırsana gerizekalı. Şöyle yapınca mı bastırıyor? Nasıl bastırıyor? Herhalde böyle yapınca bastırıyor.
Bastırmıyormuş telefonumu, öğrendim. Aferin telefonuma. Bugün sinirlen her şeyi yapabilirim mesela. Bunu mesela yanlışlıkla taşırmışım. Okey oldu. Bir de bunu uğraşacağım ya, ölürüm, ölürüm. Alo. Kimsiniz acaba? Dedenim. Aa, deden neden yazıyorsun arkadaşım? Deden var diye yazıyorum arkadaşım. Niye benim dedem yok mu? Var. Niye yazıyorsunuz? Çünkü canım istiyor. Niye ben düz çizgileri bu kadar boktan çiziyorum? Hı? Hayırdır? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Abla cetvelsiz çok güzel çiziyordu. Böyle direkt şort yapıyordu. Çok güzel oluyordu. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Niye bu kadar güzel çiziyorsunuz? Bana da yazık günah değil mi? Bana da niye böyle çizim yetenekleri vermediniz? Ha? Yazık günah bana ama bak. Çok üzülüyorum. Ben böyle resim yeteneğim. Ben böyle resim yeteneğini sikeyim. Tövbe tövbe. Allah'ım bu ne? Ayağım. Ayağımı sıktım. Ay. Okey. Bir dakika, kapı çalıyor. Kapı çalmış. Duymamışız, 20 saattir kapıyı çalıyorlarmış. Çıpı çıpı çıpı. İkinci çizgim. Şimdi ben videoyu durduracağım. Şu çizgilerin bir düzlerini ekleyeceğim. Sonra yanlarında video başlatacağım. Bıy bıy. Durun şöyle pembe yapayım ekranında. Oha, beni pembe görüyorsunuz.
Bok gibi gözüküyorum. Hadi bye. Üçüncü çizgi de bitti. Dördüncü çizgi. Beşinci çizgi de okey. Altı çizgi de okey. Yedinci de tamam. Sekizinci de tamam, yeter. Bıktım artık ya. Dokuzuncuya geçiyorum. Dokuzuncu da sonuncu. Sonra baştan başlayacağım ve bu sefer bak normalde böyle böyle yapacağım bu sefer. Yan çizgi. Hadi bye bye. Dokuzuncu da bitti. Arkadaşlar siz şu an hani videoyu az olarak görüyorsunuz ya. Şu an ben saat kaçta başlamıştım oğlum? Bir dakika. Ben saat 3.30 gibi başlamıştım. Saat şu an kaç oğlum? Bir dakika. Şu an 4'e 3 geçiyor, yani yarım saat olmuş galiba. Buna uğraşıyorum yarım saattir. Öleceğim, gebereceğim burada. Şunları yapmak için bir emek harcamışım. Sil baştan yap, sil baştan yap. Kaç tanesini sil baştan yap yaptım biliyor musunuz? Mesela bak şu ikinciyi sil baştan yap yaptım. Dördüncüyü de sil baştan yap yaptım. Burada belli oluyor. Sonra bu kaçıncıydı lan bu? 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı da, yedinciyi de ve dokuzuncuyu da sil baştan yap, sil baştan yap yaptım. Hepsini 2 veya 3 kere sil baştan yap yaptım. Şimdi böyle yan yapacağım. Böyle. Böyle. Bir dakika. Lan nasıl yapacaktım? Video. Help me. Evet, yan çizgi yan çizgi yapacağım. Abla direkt şöyle şöyle yapıyor hiç cetvel kullanmadan. Ben bunları yarım saat uğraştım. Şimdi bye. Birinci çizgimi şu an sizinle birlikte yapacağım. İkinci, üçüncü çizgimi durdurarak falan da yapacağım. Yemin ederim ki delireceğim. Yeminle delireceğim. Billahi delireceğim. Tamam, birinci çizgim. Oo, birinci çizgim çok güzel oldu bu arada. Bayıldım. Öldüm geberdim. Bye bye. İkinci çizgimize geçiyoruz. Arkadaşlar benim zamanım doldu. Part 1 ile part 2'de yapacağım. Part 2'de görüşürüz.